Merhaba, ben İstanbul Esenyurt Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Merve Doğruel. Yönetim Bilişim Sistemleri, işletme dünyası ile bilgi teknolojilerini bir araya getiren stratejik bir disiplindir. Günümüzde veriyi doğru analiz etmek, anlamlı bilgilere dönüştürmek ve bu bilgilerle kurumların dijital dönüşümüne yön vermek her sektörde kritik bir ihtiyaç haline gelmiştir. Bölümümüzde yapay zeka, siber güvenlik, veri madenciliği, web programlama, Endüstri dört sıfır gibi birçok alanda hem teorik hem de uygulamalı eğitimler sunuyoruz. Mezunlarımız bilişim firmalarında, bankalarda, kamu kurumlarında, teknoloji şirketlerinde bilgi teknolojileri yöneticisi, veri analisti, iş zekası uzmanı, dijital dönüşüm danışmanı gibi sektörün ihtiyaç duyduğu pek çok alanda çalışabilmektedir. Eğer teknolojiyi yönetmek ve geleceğin dijital dünyasında yer almak istiyorsanız sizi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümümüze bekliyoruz.